Ghost alayım mı? Aldım ya.
Gel B'ye gidelim biz. Ama Spike Sova'da gel gel. A gel.
Görüş sağlıyorum.
Mid'den Omen rushladı.
Jet değil mi?
Jet'im ben.
Yerde kal.
Ya aptal bu çocuk ya. Bir görüş mörüş bir şey atsana. Spike alacağım kanka.
Kanka adamın tabancayı al.
Al sen al.
Adamın tabancasını sen al, mermim bitecek.
Taktiği hatırlıyor musun? Konteyner taktiğini.
Ha.
Direkt buradan yukarı çıkacağız. Bak şuradan.
Burası. Dikkat edin.
Bam bam bam.
Ben yolu kapatıyorum yine.
Tamam sen kapat, bekliyorum ben. Kanka o tepeyi bloklayabilir misin peki?
Nasıl aga?
Omen'ın olduğu yer vardı ya, gördün mü az önce?
Hı.
Oraya bloklasana kanka.
Yok göremedim.
Çatırdatalım.
Yukarı mı çıkmıştı? Kutunun üstünde miydi?
Aynen. Aynen.
Kanka kutunun üstünde dur bakayım. Burası mı?
Gözlerini kapatalım.
Görüş sağlıyorum.
Doğru yer mi?
Biri indi.
Yok etti.
Haydi. Gidelim haydi.
Çanta yolda.
Görüş sağlıyorum.
Şimdi bir görüş at da bir. Arkamız gelecek.
Yeter.
Devam et.
Görüş kısıtlanıyor.
Şok oku.
Beni sıkıştırdı aptal ya.
Spike yerinde.
Ne görecekler ki?
Ama gitmememiz lazım.
Ne oldu ya?
Ben de.
Toparlanın.
Orada.
Gel direkt şeye çıkalım ya. Mid'den girelim gel.
B B B B B B B.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Girdim mutfaktayım.
Selamünaleyküm kardeşim.
Kanka benim de oraya zırt pırt geliyor. Sıkıntı yok ya, oyna ben.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Vandal süpermiş.
Arkandayım. Arkandayım.
Şimdi çürü. Bir düşman kaldı.
İş kafada bitiyor.
Diğeri de burada.
Bir kapanış.
Omen ölmedi lan hala.
Düşman görüldü. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya abi şaka mı bu? Sisin içindeyim, adam beni vuruyor. Sise girmeden hem de.
Al. Bir hala Stranger çekiyor.
Gözlerini kapatalım.
Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü.
Mal.
Düşman görüldü.
Bana avcı derler. Dolduruyorum.
Arkamıza geldi.
Neresi oğlum?
Dakika bir cinayet bir lan.
3.
Dolduruyorum.
Hadi.
Ya şaka mısın ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka ne yapalım lan, darmasını bekle, biz kendi kafamıza göre mi oynayalım?
Acıma, acıma.
Kanka Spike alıp gidip ölüyorlar. Bak midden rushlıyor. Gördün mü?
Görüş sağlıyorum.
Çünkü kanka aptal bir orospu çocuk. Öl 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 de anana bir yavrum senin.
Öldü oradaki, öldü.
Ayrıca koşuyorlar da yani, ses vermemezlik de yapmıyorlar. Lapır lapır koşuyorlar.
Bir düşman kaldı.
Bipleyeceğim kanka montajda. Bekle.
Görüş sağlıyorum.
Allah Allah, konum ortaya çıktı, kaçın.
Konum ortaya çıktı. Tamam, kırdım kanka. Diğerini bilmiyorum. Bırak Sova çıksın.
Yakalandık, kaçın.
Benim konumum ortaya çıktı. İlerleyin kanka.
Vallahi ben burada yokum. Ya sen nasıl vurur beni?
Şifacı indi.
Süpersin.
Işınlandın mı?
Omenler çarpışıyor bildiğin, bu ne?
Gel kanka, takip et beni.
Bir saniye yavaş biraz.
Adam burada.
Kaçış yok.
Ben devam ediyorum.
Bir düşman kaldı.
Devam et, devam et.
Ana benim resmim yokmuş lan.
Aynen. Kur kanka buraya. Kur buraya, kur.
İçeri mi? Yukarı kuruluyor mu?
Aynen, kur buraya.
What the fuck?
Görüş kısıtlanıyor.
Görüş sağlıyorum.
Tamam. Lavuk midde. Gelecek. Gösterme.
Yani benim buradan mı? Benim buradan mı?
Yok.
Ha.
Burası.
Buradan gelecek.
Çözemez vallahi, burada bekliyorum.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Geri zekalı. Arkama ışınlandı. Çok ses veriyor oğlum sizin ışınlandırma.
Bu yarının son turu.
Ne lazımsa alın.
Bak yine aldı gitti ya.
Teçhizat lazım.
Ne yapıyoruz?
Teçhizat lazım. Sağ ol. Av zamanı.
Atsana oğlum.
Kanka devam aynı yere.
Tamam.
Ne görecek?
Görüş kısıtlanıyor.
Görüş sağlıyorum.
Bir de koşmasa. Bir de koşmasa.
Yakalandık, kaçın. Konum ortaya çıkartmak ne ya?
Midi kimse tutmuyor. Arkalanacağız. Mid'den giriyorlar.
Geldi yakın. Ses var. Ay.
Spike yerleştirildi.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Madem düşmanı gördün niye ateş etmiyorsun?
Yapma. Oğlum sende force yok mu ya?
Var.
Onu oynasak ya. Kanka B. Hepsi B.
Mid var.
Görüş kısıtlanıyor.
Mutfağa girdi. Rushlıyorlar bizimkiler ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Nasıl girdi lan bu bizim mekana?
Görüş kısıtlanıyor.
A geliyorlar.
<laughs> Bizimkinin aklını aldım.
Girmiş oğlum. Spike'ı korumaya gidiyorum ben.
Bir düşman kaldı.
Dakika bir cinayet bir lan.
Buraya giriyorlar. Dikkat et.
Nerede?
Görüş kısıtlanıyor.
Aldı.
Ya kanka
Oradan gidersen arkalarsın.
burası boş. Birisi benim olduğum yere bakıyor.
Spike yerleştirildi.
Vurdular.
Acıdı mı?
Abi korkuyorum, yaklaştım. Ses vereceğim diye korkuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
74. A geldiler A.
Abi nasıl yerlere pusuyorlar, korkuyorum ya.
Spike yerleştirildi.
Spike orada öldü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa, adamı diriltti.
Öleceğim, yardım.
Bir düşman kaldı.
Burada. Değil.
Tamam, geliyorum.
Yok, burada değil.
Burada değil.
Spike nerede?
Tamam, gördüm. Bakalım nereye kuracak.
Spike orada mı hala?
Ondan.
Kaçış yok.
Allah ekber. Vurma.
Kaç orada.
Ateş etme. Etme, öleceğim, etme.
Bitti.
Kaç baba kaç. Nereye geldin kaç.
Aa, dursana kanka.
Öyle mi? Canım çok.
Zaman var ya.
Son 30 saniye.
Yemin ediyorum göt korkusundan geri geri gidiyor.
Arka tarafında bekle kanka.
Burada. Burada. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Selam aleyküm.
Aa, kulağın adı olsun kanka. Tamam. Bizimkiler full rush bekliyor.
Kanka.
Ama.
Bilmiyorum. Arkada dikkat edin.
Tamam, öldürdüm onu. Ulti nereye atıyor ya?
Burada biri var. Burada.
Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı.
Helal, bitti. Kazandık.
Selamun aleyküm.
Savunucular kazandı.
<laughs>
Bugün ölmeyeceğiz.
Aleykümselam.